Koşulları değiştiren Cenab-ı Hak bene nereden dokunursa, ben merkezli düşüncemize, yaklaşımımıza nereden girdi yahut çıktı yaparsa, biz isyan ile etrafımızda terör estirip Cenab-ı Hakk'a diklenip kendimizi merkeze alıp yapamazsın bize bunları diyen bir yaklaşıma girmeyiz. Girmememiz gerekir. Velev ki kişinin evladını alsa Cenab-ı Hak elinden, her şeyimizi Cenab-ı Hak alabilir gözüküyor. Sebep çünkü her şeyimizi verdiği mutlak bir gerçekliği biliyoruz. Akleden kimseler zaten kendimiz de dahil ondan geldiğimiz için her şeyimizle zaten ona döneceğimizi biliyoruz. O yüzden ne musibet başımıza gelse dilimizden, dillerimizden bunlar dökülüyor. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Zaten ona aitiz ve zaten ona döneceğiz. Bu uğurda eşyamızı, bu uğurda malımızı, bu uğurda sevdiklerimizi, bu uğurda hatta canımızı harcayabilecek bir yaklaşıma kavuştuğumuzda teslimiyeti gerçekleştirmiş oluyoruz. İz قَالَ لَهُ رَبُّهُ أَسْلِمْ قَالَ أَسْلَمْتُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ. Yoksa ben merkezli, beni önceleyen bir yaklaşım ile kardeşle kavgaya tutuşursak, ötekiyle kavgaya tutuşursak, hayır ben üstünüm benim dediğim olacak. İcabında bazıları kullanıyor böyle ifadeler, Allah'ı da gelse gibi, o kadar kendisini merkeze almış ki Cenab-ı Hak bile gelse hayır o onun dediği olacak. Bunu sağlayacak, bunu gerçekleştirecek bir gücün mü var senin? Yani Rabbi de gelse, kitabı da yazsa yine de kabul değil diyen bir iddiaya, bir meydan okumaya nasıl girişiyorsun? Bu kişinin kendisi aleyhine oluşturduğu en büyük tuzak, kendisi için yaptığı en büyük yanlış.